Başkanım, merhabalar.
Efendim merhabalar.
Nasılsınız? Görüntü gitti.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Toplandık arkadaşlarla.
Öyle.
Size teşekkür etmek için aradık. Bu yaptığınız çalışmada biz çok duygulandık. Kilometrelerce uzakta bir belediye başkanımızın bu düşünceleri ve elindekileri kullanarak gerek elindekileri gerekse işte imkanlarınızı değerlendirmişsiniz. Bizim çok hoşumuza gitti. Biz DOHAYCAN Derneği olarak bu çalışmayı çok beğendik ve ileride bize bir örnek olsun istedik. Bu zamanda bazı belediye başkanlarımız hayvanlarımızı öldürerek ya da işte açlığa mahkum ederek bu görüntüleri de oradan aldığımız için çok üzülüyoruz. Ama böyle bir sizin yaptığınız çalışma bizi çok duygulandırdı. Arkadaşlar arasında değerlendirdik. Size bir sertifika hazırladık. Sertifikamız da burada. Fark yaratan iyilikler diye. Görebiliyor musunuz ışıklar?
Bir dakika, bir dakika. Evet, evet.
Evet. Bu sertifikayı size kargo ile göndereceğiz. Mecburen.
Efendim çok kibarsınız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. İnşallah bu bir örnek olur, örnek çalışma olur. Bir farkındalık yaratır.
Kayıtlara geçmeden biraz böyle bir şöyle bir şey açıklama yapmak istiyorum.
Tabii ki. Görevinizi yaptınız ama görevini bu konuda duyarlı olmayan belediye başkanlarımız var. Biz de onlara örnek olsun diye düşündük. Çünkü yani siz ufacık, küçücük bir yerde bunu düşünüyorsanız büyük şehirlerin daha çok imkanları var.
Eyvallah. Eyvallah. Şimdi şöyle.
Bunu daha çok ön plana alması lazım. Biz mesela her gün ya da haftada 2 gün, 3 gün barınağa gidiyoruz. Barınağımız var. O şartları gördüğümüz zaman üzülüyoruz. Ama belediyenin imkanları var. Bu konuda bütçesi var. Yapılmadığı zaman biz evlere huzurlu dönmüyoruz. Bizim için önemli bir şey. Size hani çok önemli bir şey gibi gözükmüyor ama bize çok çok önemli. Yani biz arkamızda böyle bir iyiliğin devam edeceğini
Hayır, önemsiz değil.
Önemsiz değil, çok önemli.
Çok önemli, evet.
Sadece devrim yapmadık, küçük bir iş yaptık. Onu demek istedim.
Evet, olsun. Bizim için çok değerli. Çok teşekkür ediyoruz size. Bu bize umut verdi. İyiliklerin böyle artacağı için bize bir umut verdi. İnşallah makamlarınızda bu umutlarla ilgili, böyle bir yeniliklerle ilgili daha çok çalışmalar yapmanızı temenni ediyoruz. Biz de sizi izliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun başkanım, sağ olun. Allah daha büyük makamlara getirsin sizi. Sizin gibi insanları çoğaltsın.
Allah
Amin.
Seviyoruz sizi.
Allah.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkür ederiz. Hepimiz buradaki arkadaşlar
Kötü insanları da yok etsin Mevlam.
o kadar fedakar ki herkes zamanını, işini, her şeyinden fedakarlık ediyor, çocuklarından. O sessiz hayvanların sesi oluyoruz. Onları tedavi etmek için en çok arkadaşlarımız elinden gelen her şeyi yapıyor. Mama desteği için uğraşıyoruz. Yani biz de gönüllü neferleriz. İnşallah bunların daha çok artmasını diliyoruz. İşte böyle bir...
Akçakoca'dan Ovacık'a sevgiler.
Evet. Evet, selam.
Siz bizim kardeş şehrimizsiniz. Başkasını tanımıyoruz başkanım.
Ben de size teşekkür ediyorum. Keşke her yerde böyle insanlar olsa.
Evet.
Buralarda bizim genç birkaç arkadaşımız vardı. Şık Elif'in, ondan sonra Uğur, Umutcan var. Bunlar Koru Sev Yaşat diye bir dernek kurdular. Onlarla birlikte aslında çalışıyoruz. Ama çevremizde böyle bu sokaktaki küçük canlarımız için gayret harcayan insanlar olmuş olsa idi, belki biz daha cesur hamleler yapıp daha iyi sonuçlar alabilirdik.
Evet.
Geç oldu biraz. Daha önce ufak tefek yaptık ama hep kesik kesik yaptık. Hiç devamlılığı olmadı. Ama kesin bunu artık medya güçlü, gerisi önemsiz gibi düşünüyoruz. Asıl daha yapmadık. Biz bunların bakım evini, özel kısırlaştırma merkezlerini, muayenehanelerini yapmadığımız sürece bu işi yarım sayıyoruz. Bu açıdan çevremizde, sivilde bu işe dahil olmak isteyen insanlar varsa onları da ben davet etmiş olayım. Ve sizler de oralarda, bizden uzak da olsa oralarda, belki daha zor oralarda yaptığınız bu özverili, gönüllü ve karşılıksız çalışma için tebrik ediyorum. İnşallah bir gün de bir aynı mekanı, aynı atmosferi paylaşmış oluruz.
İnşallah buyurun, biz davet ediyoruz, bekliyoruz. İnşallah siz de burayı görürsünüz.
Ben de sizleri bekliyorum.
İnşallah.
Buraları mutlaka görün efendim. Ben de sizleri davet ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hepinizi seviyorum.
Biz de saygılar sunuyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Saygılar, teşekkürler başkanım.
Teşekkür ederiz. İyi günler.